Beyler şöyle söyleyeyim. on bir bin pizza show. on üç bine Bursa'ya gidiyoruz. on beş bin eskort artık.
Abi on dörtte yenilsek olur mu?
on dörtte yenilsek kahrolur.
on dörtte yenilirse kahroluruz.
Ya direkt on dört sıfıra gitti.
on dörtte yenilirse kahroluruz.
Gerçekten bugün kahroluruz.
Merhaba arkadaşlar. Beni özlediniz mi? Hayır mı?
Yayıncım fıttırdı. Kendiniz çağırıyorsunuz, sonra gülüyorsunuz.
Ya öldük yine ya.
Spike B'de düştü.
Emirhan'ı kurtaracağız, Emirhan'ı kurtaracağız, gel.
Smoke at.
Ben bunu smoke sandım ananı.
Senin o çocuğu seni ne yaptın buraya? A**ın oğlum.
Ben onu smoke sandım.
Ya senin harbiden ananı
İzle abi. Gel hadi ya.
Ee, ben bu arada Ben bu
Yok yemem, teşekkür ederim. Misafirlerin doysun. Ben sonra.
Ben bu arada bunu
Önce misafirlerin doysun. Acı.
Orospu evladı.
Şimdi sana şöyle söyleyeyim.
Ne oldu lan?
Vurma. Mert.
Alttan para almıştık ya, bir nevi komisyoncu dediler.
Asıl Jose Mourinho'yu getiren Aziz değil miydi? Ciro'sun.
Samet.
İşte bak orada ben, ben zaten şundan bahsediyorum.
Böyle bir şey değil.
Ana ekranında çıktı, gördün mü?
Bu ne lan, ne geldi ekrana?
Rakıllar böyle bir şey
Böyle değil mi? Kapat o zaman, kapat.
Elimde çok güzel çevrilecek bir maç var. Kolu Ege Arsenal.
Gel gel.
Ama dedim güzel maç var elimde. Keşke şu kolayı Emre'ye verseydim. <laughs> Üçü de yedik.
Eyvah. Karar, kararını sorguluyor musun şu an?
Oraya oturduğuna göre yedi bir falan olur.
Let's see.
Oha, bu nasıl kanka abi?
Sen o çocuğa ya.
Of.
Uzun sürede içeride mi?
Bak.
Smile. Ne yapıyorsun lan?
Sen halledersin. Sende çok güçlü kadın vibe'ı var ya. Sana kimse hiçbir şey yapamaz.
Bir taşaklarım eksik biliyor musun?
<laughs> Ya boş ver, ben ne olanlar gördüm, içi boş. Ne olanlar gördüm derken kimsenin taşaklarını görmedim. Kimsenin taşaklarını görmedim. Yanlış anlaş.
Alp var.
Siz bu çocuğu niye hastaneye götürmediniz? Niye götürmediniz?
Bu çocuğu! Dün Çağrı tweet atmış, Tolunay bir yandan, eşim bir yandan, Beşiktaş'ta eş dost bir yandan, Akra yani bütün Twitter bir yandan. Hani sanki bu gezegende tek Fenerbahçeli benmişim de. Ya Çağrı sana ne oluyor? Hayatında on tane maç izledin mi ya? Resme!
Ben niye böyle şeyler yaptım?
Da dolu.
Öldüm, öldüm kanka bak öldüm kanka kanka bak kanka bak ölüyorum. Beyler ölüyorum anasını.
Dikkat dikkat.
B'den açtım.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Oha!
Birini vurduğumu düşünün.
Aa!
Değerli arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sevgili Mert bizleri kırmadı. Fethiye'lerden geldi, bizler için geldi. Şimdi mikrofon onda. Ah bir ataş ver.
Ah bir ataş ver, cigaramı. Beni var ya bak elli altmışa yakın bir sürü üniversiteye çağırdılar beni. Hiç hatırlamıyorum. Ben hiçbirine gitmedim kanka. Her zaman yazdım. Üniversitedeki mesajlar da genellikle şuydu. Gidin dedim yani Celal Şengör'ü çağır, İlber Ortaylı'yı çağır. Yani beni niye çağırıyorsun kanka? Ne diyeceğim adamlara ben orada? Merhabalar ben Ebonivon. Evet soruyu alayım. Kaç senedir roleplay yapıyorsunuz? üç senedir yapıyorum. Bu mu abi, ne konuşacağım lan ben orada? Benim üniversitedeki insana ne katacağımı düşünüp de beni oraya çağırıyorlar.
Ne indirmem lazım şimdi buna?
Logitech G R.
Yaz abi P-Hub internete.
Logitech P Hub. P Hub.
Ya oğlum ne P Hub a**ayım ya?
Birisi var. Yaprağın.
Ya
Oğlum çok tedirgin lan.
Ya nereden gördü ya?
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Komşu çok sinirlendi. Bak bak bak.
Efendim, Türkiye'den getirdiğiniz paralarla belki bir bardak su ikram edersiniz.
Ya sal peşimi ya. Ya ensemde psikolojik şiddet gibi Allah'ım ya, yine sinir oldum ya.
Try to take a picture. No, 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 no.
No, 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 no.
Okay, uh, write your phone number.
Okay.
Don't say it. Just write it. Okay, no need to save. No need to save. Ya no need to save ya. Amına kim ya. Yedik kim ya. I say I love you.
You about to get beat up.
Ay çok tatlı.
Oğlum suyu mu kıracaksın lan?
Eray onu boynuna gitse tasma gibi durur sende.
Sen şu mikrofonu bir düzelt önce.
Ya.
Mikrofon ne
Yine mi ya? Yine mi bari?
Ya. Tonton Eray.
Ne kadar tatlılar ya. Yiyeceğim, ne kadar tatlı oldun ya. Geyik gibisin. Noel Baba'nın geyiğine benziyorsun.
Hızcı ana Kodum sala. Tasmayı sana takayım, gel o zaman. Gel bunu sana takayım gel.
Clutch clutch clutch.
Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek.
I'm okay, I'm okay.
Eyvah! Aa, bana sıkma, ona sık oğlum. Bura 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 bura. Ben de söylüyorum kanka.
Geri zekalı. Piç ne demek biliyorum herhalde. Ben mal mıyım? Hard R P'ydi diyor. Twitch'te yüz izlediğin yayıncının doksanı hard R P. Ben R P değilim.
Eski tadı her zaman ararsın. Ben istersen bak her zaman aynı tatta olsaydım sen yine gidecektin, yine eski tadı arayacaktın. Bak bunun benimle alakalı bir meselesi değil. Ben her zaman aynıydım. Bir kere insanlara değiştin, sen değiştin, o değiştin demeyi bırak, aynadaki kişiliğe git bir bak. Bakalım o hala da aynı kişi mi? Değişen sensin. Büyüdün artık.